Yavuz Sultan Selim Han, dokuzuncu Osmanlı Padişahı ve şair. birinci Selim olarak da bilinir. Babası ikinci Bayezid, annesi Gülbahar Hatun'dur. Annesinin Dulkadiroğlu Alaüddevle'nin kızı Ayşe Hatun olduğunu ileri sürenler de vardır. Osmanlı tahtında en uzun süre tahtta kalan Kanuni Sultan Süleyman'ın babasıdır. Tarihin ender yetiştirdiği hükümdarlardandır. Kaynaklar onu sert tabiatlı, azim ve irade sahibi, dinamik ve cevval bir kişi olarak tanımlamaktadır. Fiziki özellikleri ise değişik değerlendirmeler olmakla birlikte pek çok yazar onun uzunca boylu, iri siyah gözlü, enfi Osman, Osmanlı burnu olarak bilinen bir buruna sahip, sakalsız fakat uzun pala bıyıklı, yüzü yuvarlak ve gayet renkli, bacakları kısa, belden yukarı kısmının uzun olduğu anlatılır. Adına yazılmış olan Selimnamelerde sert huylu olmasının yanında müşfik ve duygusallığı da belirtmekte, kardeşi Ahmet'in ölümünden sonra ağladığı duygusallığına örnek olarak anlatılmaktadır. Şehzadeliğinden itibaren iyi bir eğitim aldığı bilinen Sultan Selim, bu döneminden itibaren kendine tümüyle devlet ve millet işlerine adadı. Halk içinde sık sık tedbirli kıyafetle dolaşarak toplumun nabzını tutmaya çalışmıştır. Çocukluğu dedesi Fatih Sultan Mehmet'in dizinin dibinde geçmiş, Halimi Çelebi ile Amasyalı Şeyh Hamdullah gibi devrinin ünlü hocalarından ders almıştır. Babası tahta çıkınca kendisi de Trabzon Sancakbeyi olmuş ve yönetim deneyimlerini arttırmıştır. Adına yazılan Selimnameler şehzadeliğinden itibaren kendisinin çok okuyan bir kişi olduğunu belirtmekte, Paolo Giovio onun İskender ve Sezar'ı da okuduğuna yazmaktadır. Başka kimi kaynaklar tarih, edebiyat ve siyasetname konusundaki kitaplara meraklı olduğunu aktarmaktadırlar. Şairliğini öven kayıtlar onun Türk, Arap ve Acem şiirleri içinde seçkinleştiğini ve bir Farsça divanı bulduğunu kaydetmektedir. Bu merak onu çok değerli bir sosyal çevreye sahip kılmıştır. Şehzade Selim, iyi gitmediğine inandığı devlet işlerini yoluna koymak istiyordu. Babasının Şehzade Ahmet'i veliaht olarak düşündüğünü öğrenince babasından Rumeli sancaklarından birisine atanmasını istedi. İsteği kabul edilmeyince Kefe'ye gitti. Dönmesi yönündeki çağrıları dikkate almayarak kayınpederi olan Kırım Hanı'ndan aldığı süvarilerle Edirne'ye doğru ilerledi. Babası Bayezid'le burada buluşarak bir rivayete göre Vidin ve Niğbolu sancaklarının kendisine verilmesini sağladığı gibi babasından sağlığında hiçbir oğlunu tahta geçirmeyeceğine dair söz aldı. Ancak Şehzade Ahmet'i destekleyen devlet adamlarının bu yönde padişaha baskıda bulunmaları ve Çorlu'da babasının kuvvetleriyle girdiği mücadeleyi kaybetmesi üzerine Kırım'a dönmek zorunda kaldı. Ancak Şahkulu isyanında Hadım Ali Paşa'ya yardım etmeyen ve savaş alanını terk eden Şehzade Ahmet'e karşılık Şehzade Selim'in sergilediği azim ve cesaret devlet adamları üzerinde itibarını arttırdı ve onun ertesi yıl tahta geçmesinde etkili oldu. Şehzade Selim yirmi dört Nisan bin beş yüz on ikide babasını tahtından indirerek padişah oldu. sekiz yıl dört ay yirmi sekiz gün devam eden hükümdarlığı döneminde Osmanlı Devleti'ne büyük zaferler kazandırdı. Yavuz Selim Osmanlı tahtına çıkar çıkmaz hedeflerini belirledi. Öncelikle içerideki birliği sağlamak üzere o sırada Şehzade Ahmet'in teşviki ile Bursa'yı ele geçirmiş olan yeğeni Alaaddin'in üzerine yürüyerek onu Malatya'ya kaçmaya mecbur etti. Diğer şehzadeleri ve oğullarını dize getirerek dış sorunlarla uğraşmaya başladı.
Yeni padişahı tanımakta geciken Eflak, Boğdan, Macar, Venedik, Rus ve Mısır elçileriyle barış anlaşmalarını yeniledi. Amacı Osmanlı'yı tehdit eden Safevilerle hesaplaşmaktı. Safevi tehlikesine kilitlenen Sultan Selim, Şah İsmail üzerine yürümeye karar verdi ve büyük bir ordu ile İran'a hareket etti. Ordusunu Akkoyunlu beylerinin katılımıyla daha da güçlendiren Sultan Selim, İran'ın eski rakibi Özbeklerle Akkoyunlular, Mısır Sultanı ve Ahıska Gürcü Bey'inin desteklerini de sağladı. Yavuz Sultan Selim'in komutasında Osmanlı ordusu yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dörtte yapılan Çaldıran Meydan Muharebesi'nde Şah İsmail'in ordusunu yenilgiye uğrattı. Şah İsmail her şeyini savaş alanında bırakarak hayatını kurtarmak için kaçmak zorunda kaldı. Muzaffer Osmanlı ordusu Tebriz'e kadar ilerlemeyi başardı. Osmanlı egemenliğinin Musul'a kadar ulaşması, buralardaki nüfuzunu ve ticari çıkarlarını korumak isteyen Mısır Sultanı Kansu Gavri'yi tedirgin etti. Yavuz Sultan Selim iki Haziran bin beş yüz on altı tarihinde İstanbul'dan hareket eden Osmanlı ordusu Malatya'yı alarak güneye doğru ilerledi. Mısır kuvvetleri de kuzeye doğru çıkınca iki ordu Halep'in kuzeyinde Mercidabık'ta karşılaştı. yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altıda meydana gelen Mercidabık Muharebesi'nde Kölemenler ağır bir yenilgiye uğradılar. Kansu Gavri'nin de öldürüldüğü bu zafer ile Halep, Hama, Humus ve Şam gibi ünlü şehirler Osmanlı hakimiyeti altına girmiş oldu. Yavuz Sultan Selim yirmi yedi Eylül bin beş yüz on altıda girdiği Şam'a iki ay kadar kaldı. Birkaç ay sonra meydana gelen bir olay Selim Han'ı Mısır seferine çıkmaya adeta mecbur etti. Kölemenlerin yeni hükümdarı Tomanbay, Sultan Selim'in elçilerini öldürtmesi bardağı taşıran son damla oldu. Yavuz Sultan Selim ordusuyla Mısır'a doğru yürüyüşünü sürdürerek önce Kudüs'e, oradan da Gazze'ye ulaştı. yirmi iki Ocak bin beş yüz on yedide Kahire yakınlarındaki Ridaniye mevkiinde yapılan savaşta Osmanlı ordusu Kölemen ordusunu yine mağlup etti. Bu zafer ile Osmanlılar Mısır'ın tümünü hakimiyet altına almış oldu. Sultan Selim yedi ay kadar kaldığı Mısır'da Mekke Şerifi'nin Sultan Selim adına hutbe okutmasını ve bölgedeki toplulukların bağlılıklarını sağladı. Yavuz Sultan Selim burada Hadimül Harameyn yani Mekke ve Medine'nin hizmetçisi gibi kendisine ve Osmanlılara hem İslam hem de Hristiyan dünyasında itibar sağlayacak önemli bir unvanın da sahibi oldu. yirmi beş Temmuz bin beş yüz on sekizde İstanbul'a dönen Sultan Selim'in beraberinde birçok rehine ile birlikte son Mısır Abbasi halifesi El-Mütevekkil de vardı. Bu tarihten itibaren halifelik Osmanlılara geçmiş ve dünya Müslümanlarının liderliğini ifade eden ilk Osmanlı halifesi ise Yavuz Sultan Selim olmuştur. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz yirmi yılında Edirne'ye hareket etti. yirmi iki Eylül'de konakladığı Çorlu'da şirpençe hastalığından kurtulamayarak vefat etti. Naaşı İstanbul'a getirilerek Fatih semtinde kendi adına yaptırılmış Yavuz Selim bahçesinde toprağa verildi. Osmanlı Hanedanı'nın en ünlü hükümdarlarından biri olan Yavuz Sultan Selim, Osmanlı topraklarını sekiz yıl gibi kısa bir sürede iki buçuk kat büyütmüş ve ölümünde imparatorluk topraklarının bir milyon yedi yüz iki bin kilometre karesi Avrupa'da, bir milyon dokuz yüz beş bin kilometre karesi Asya'da, iki milyon dokuz yüz beş bin kilometre karesi ise Afrika'da olmak üzere toplam altı milyon beş yüz elli yedi bin kilometre kareye çıkarmıştır.
Yönetimi süresince Batı ile barış içerisinde yaşamış, daha çok Anadolu'nun Safevi Devleti tarafından nüfuz altına alınmasını önleyecek seferler yapmıştır. Orta Doğu'da Memlüklerin nüfuzuna son vererek aynı zamanda Portekiz'in Doğu ticaretini tekeline almasına ve Müslümanların manevi yönden de çok önemli şehirlerini tehdit etmesine de engel olmuştur. Yavuz Selim'in askeri başarıları hem Osmanlı Devleti'nin ömrünü uzatmış hem de kendisinden sonra görevi devralacak Kanuni Sultan Süleyman liderliğinde batıya doğru yeni İslam fetihlerinin yolunu açmıştır. Osmanlı donanmasını da yenileyen Yavuz Sultan Selim, Bizanslar döneminde kurulan ve dedesi Fatih Sultan Mehmet zamanında kullanılan Haliç Tersanesi'ni yeniden inşa ederek kapasitesini arttırıp Osmanlı İmparatorluğu'na kazandırmıştır. Konya'da Mevlevi Tekkesi'ne su getirmiş, Diyarbakır Fatih Paşa Camii ve Elbistan Ulu Camii'ni, Şam Salihiye'de Muhyiddin İbni Arabiye Camii ve İmaretini, İstanbul'da Yavuz Sultan Selim Cüzamhanesi'ni, Şam Sultan Selim Camisi'ni inşa ettirmiş, Muhyiddin İbni Arabi'nin türbesini de bulup yaptırmıştır. Ayrıca Mısır Seferi sırasında Hint ve Çin haritalarını da yaptıran Selim'e Piri Reis tarafından bin beş yüz on üç yılında tamamlanan harita bin beş yüz on yedi yılında Mısır'da Piri Reis'in kendisi tarafından sunulmuştur. Temelini attırdığı İstanbul Sultan Selim Camii'ni bitirmeye ömrü yetmemiş, bu eser oğlu birinci Süleyman tarafından tamamlanmıştır. Arapçayı ve özellikle Farsçayı çok iyi bilen Sultan Selim'in kendi el yazısı ile Selimi mahlasıyla yazılmış olan Farsça manzumeleri günümüzde Topkapı Sarayı Müzesi'nde arşivinde bulunmaktadır. Farsçanın yanında Türkçe şiirleri de bulunan Selim'in Farsça olan divanı bin üç yüz altı yılında İstanbul'da basılmış olup bin dokuz yüz dört tarihinde de Alman İmparatoru ikinci Wilhelm'in emriyle Paul Horn tarafından Berlin'de yeniden yayımlanmıştır. Buna benzer daha çok video içeriklerimin devamı için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz.